yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç. Evet, yerli cevizi bu defa hasadı gelmiş mi gelmemiş mi kontrol ediyoruz. Bundaki amacımız neyi? Vatandaşın hasadı nasıl kontrol edip etmeyeceğini bilmesi. Evet. Şimdi şöyle bir çizgi attı Yaşar Aydoğdu. Bir çizgi de şöyle attı Yaşar Aydoğdu. Bakıyoruz. Bak Mehmet Dayı bak. Bunun hasadı gelmiş sayılır. Ha, dörtte üçü çatlamamış. Dörtte üçü çatlamamış. Üçte ikisi de çatlamamış. Ama bak tekrar şuradan bir çizgi. Şu şekilde. Şuradan da bir çizgi. Şu şekilde. Bakıyoruz. Açılıyor mu? Açılıyor. Ha, bunun daha fazla beklemesinin bir anlamı yok. Eğer emniyetteyse, kuşlardan, şundan bundan şikayet yoksa dur, dursun dalında çatlayasıya kadar. Yağmur hızlandırır. Sulama hızlandırır hasatı. Evet, tekrar bakıyoruz. Oldukça güzel. Tekrar şunu deniyoruz. Şu şekilde bak, kendiliğinden koy veriyor. Bu yerli çeşit. Yerli çeşit bakımsız bir ceviz bu. Zaten ürünün yüzde otuzu dökülmüş. Geriye kalmış yüzde yetmiş. Yüzde yetmişinde yüzde otuz beşini kurtlu murtlu diye kuşlar falan yemiş. E geriye ne kaldı? Yüzde otuz beş civarlarında ceviz kaldı. Ha, yüzde otuz beş yerli bir çeşitten ceviz almak yeterli mi? Yeterli değil. Bakılması lazım. Ne kurt ilacı atılmış, ne böcek ilacı atılmış, ne antrakoz mantar ilacı atılmış. Evet. Şu da oldukça hemen çatlamaya yüz tutmuş. Çatlamaya yüz tutmuş. Hastalıklı olanların çatlaması daha hızlı olur. Şöyle bir bakalım bu. Şüpheli ama e, bu hasta olmayabilir. Bakıyoruz. Yerli ceviz bu. E, yağ oranı oldukça yüksektir. Yağ oranı oldukça yüksektir ve içi de dolu dolu. Herhangi bir problem yok bunda. Herhangi bir problem yok. İçini doldurmuş. Evet, şüpheli yarılmış cevizin de içi bu şekilde. Oldukça dolu ve oldukça güzel. Bu ceviz kaç yıllıktır? Yaklaşık bu ceviz elli yıllıktır. Oranı e, dört yüz elli beş rakama, e, rakıma uygundur. Nereden? Denizli Tekkeköy'den. Evet. Şu, şunu da kontrol ediyoruz. Bakın. İçerisi bunun da sararmış biraz. Bunun içi de sararmış. Evet. Bu şekilde. Bir tane daha kırıyorum.
Bakalım. Ama hiç bahçeye uğranmamış, bakılmamış, çekilmemiş, kuşlar yemiş, her türlü hastalık gelmiş bu cevize. Buna rağmen ceviz dimdik ayakta, karşıdan bakılmış, seyredilmiş, yerli bir ceviz, yörenin iklimine uyum sağlayan bir ceviz. Evet, durum bundan ibaret. Yani bıçağı vurduğunda, dörde böldüğünde aynen ayrılıyor ceviz. Yani burada biz insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Erken hasat edilme, edilmemesinden yanayız. Ama çatlamanın çok olmasından yanayız. Aromasının oturmasından yanayız. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyorum. Domuz sürüsüne kuzu katılmaz. Lütuf tarlasına adım atılmaz. Acıkmış katıra, katıra gül koklatılmaz. İteni ite çeker unutma diyoruz. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar diyoruz.